Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size derin dondurucuya bamya nasıl konulur bunun tarifini vermek istiyorum. Dün biz pazara çıktık, biraz alışveriş yaptık. Oradan bir kilo kadar bamya aldım. Şimdi bamyalarımı tepsiye döküyorum. Alırken üzeri çok küçük görünüyordu ama tabii altlarda gene büyük bamyalar da var. Ben bu bamyayı kilosu yirmi liraya aldım. Üstünde gerçekten kasanın üzeri çok minik minikti. Hatta başta iki kilo alsam diye düşündüm. Daha sonra da neyse iki, iki kilo almamışım dedim. Çünkü altları gördüğünüz gibi çok büyük bir şekildeydi. Büyük bamyaların da zararı yok ama bizim çocuklar çok fazla büyük olanlarını yemiyorlar. Küçük olanlarını daha çok seviyorlar. O yüzden ben de alırken daha minik bamyaları seçmeye gayret ediyorum. Almaya gayret ediyorum. Şimdi size bu tepsiye döktüğüm bamyaların nasıl temizleneceğini göstermek istiyorum. Şimdi bamyayı alır, aldık elimize, bıçakla temizlerken kenarlarını böyle iç kısmını fazla zedelemeden şu şekilde temizliyoruz ve bir kaba koyuyorum. Bir tane daha yapalım. Kenarlarını temizliyoruz. İçerisini fazla kesip zedelememeye dikkat ediyoruz. Çünkü içerisindeki yumuşaksı doku bu sefer daha dışarıya çıkıyor. Daha sonra bunları limonlu suda, kaynattığım limonlu suda şoklayacağım. Tamam. Evet arkadaşlar, bamyalarımızın başlarını temizledik ve bunları yıkadık. Yıkadıktan sonra ocağa, tenceremizde suyumuz kaynadı. Kaynayan suyun içerisine bir limonu sıktık ve bir limonu suyun içerisine döküyoruz. Bamyalarımızı limonlu suda haşlayacağız. Bu da onların salyalanmasını engelleyecek. Şimdi yavaş yavaş bamyalarımızı içerisine bırakıyorum. Yaklaşık bir beş dakika rengi koyu yeşil olana kadar pişireceğiz. Daha sonra piştikten sonra bir kaba aldığım suyun içerisine buz koydum. Buzlu suda şoklayacağız. Süzdükten sonra, ocaktan alıp süzdükten sonra buzlu suyun içerisine atacağız.
Ve şoklayacağız. Gördüğünüz gibi bakın, bamyalarımızın rengi çok güzelleşti. Dondurucuda da aynen bu şekilde kalıyorlar. Ve çok lezzetli olacak. Daha sonra bunun yemeğini yaptığımda da dondurucudan çıkartıp onu da sizinle paylaşmak istiyorum. Şimdi kapağını kapatacağım biraz. beş dakika pişireceğim. Evet arkadaşlar, bamyalarımız yaklaşık beş dakika kaynadı ve gördüğünüz gibi rengi koyulaştı. Şimdi bamyalarımızı süzgeç yardımıyla buradan alıyorum. Sıcak sudan aldıktan sonra da onları hazırladığım buzlu suyun içerisine atacağım. Ve böylece bamyalarımızı şoklamış olacağız. Şokladığımız ürünler daha uzun süre tazeliğini koruyabiliyor. Evet. Şu şekilde bamyalarımız. Önce bir soğuk suya şuradan süzeceğim. Şimdi de gördüğünüz gibi buzlu suyumuzun içerisine bırakıyorum. Bakın, bamyalarımız diri diri ve kendilerini salmadı. Bir iki üç dakika bu şekilde beklettikten sonra da tepsiye çıkaracağım tekrar süzüp. Evet, bamyalarımız iki üç dakika buzlu suyun içerisinde bekledi. Şimdi onları tekrardan süzüyorum. Bamyalarımızı görüyorsunuz. Hiçbir yerinde, hiçbirinde salyalanma olmadı. Bu da bizim istediğimiz şekli. İyice suyun süzülmesini sağladıktan sonra bunu şimdi bir de bir tepsiye alacağım. Biraz daha suyu akıyor. Tabii siz daha da suyu akmasını sağlamak için biraz bekleyebilirsiniz.
Tepsiye çıkardım bamyaları. Evet, gördüğünüz gibi hepsinin rengi gayet güzel. Şimdi bunu buzdolabına nasıl koyduğumu size göstermek istiyorum. Şimdi buzdolabı poşetine daha önceden burada hazırladım. Küp küp doğradığım domateslerim var. Onları çiğden önce alt zemine domatesleri döküyorum. Yemekte işte ne kadar kullanmak istiyorsanız. Bunları ben haşlamıyorum. Çiğden doğradığım domatesleri buzdolabı poşetinin en alt kısmını önce onlardan yerleştiriyorum şu şekilde. Şimdi de yerine şokladığımız bamyalardan bir miktar ilave ediyoruz. Tabii bu sizin yemeklik ne kadar porsiyon düşündüğünüze göre miktar değişebilir. Bakın şu şekilde. Evet, bu şekilde çıçıtlıyorum poşetin ağzını. Vakumlamak istediğim yere de pipeti yerleştireceğim. En son kısmını bırakıyorum. Oraya kadar bütün poşeti iyicene çıçıtladığımdan emin olacağım. Sadece en son kısmını yapmayacağım. Tabii beni uğraştırdı biraz. Evet, gördüğünüz gibi bamyamızı vakumladık. Bu şekilde dondurucuya koymak üzere bamyamız hazır. Evet, bamyamız hazır. Eğer videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayınız. Kanalıma abone olmayı unutmayınız. Sevgiler, iyi günler.